Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Arkadaşlar yine klasik sandık yenilendi. Biliyorsunuz Dilek Tut görevi geldi. O Dilek Tut'u yaparsanız arkadaşlar bu sefer buz diyarı alabilirsiniz ama en az 150-200 tane sandığınız olması gerekiyor. Yeni setler de geldi. Şöyle 3 tane setimiz var. Ya pardon, 2 tane var. İkisi de çok güzel setler. İnşallah çıkar arkadaşlar size. Dilek Tut'u yaptıktan sonra M4'ü olarak işaretleyin arkadaşlar. Ben M4'ü işaretledim. Bende var zaten. Hemen birinci taktiği söylüyorum size. Mehtap Rüyası seti. Cupcake güzeli kaskı. Kılıç ustası Scarlet arkadaşlar. Bunların açma saatine göre açın arkadaşlar. Onları veriyorum. Hızlı bir şekilde burada da söyleyeyim. Sabah 7-9, öğlen 13, akşam 19-20, gece 23.01, gece yarısı 4-5 arası. Genelde gece yarısı daha çok atıyor arkadaşlar. Aklınızda olsun. Diğer sandıkları da ve çarkı da o şekilde açabilirsiniz. Bunlar drop rate saatleri. İkinci taktiğimiz Menekşe Şövalye seti. Gizemli dansçı başlığı. Pembe mavi AKM arkadaşlar. Şu şekilde çeviriyoruz. Bu setler çok güzel bu arada. Tekli ve onlu açabilirsiniz bu şekilde arkadaşlar. Üçüncü taktiğimiz buz ateş seti. Cupcake güzeli şapkası. Buz diyarı arkadaşlar. M400. Onu son seviye alıyoruz. Bu şekilde çeviriyoruz. Açıyoruz. Hemen dördüncü taktiği söylüyorum. Hayal dünyası seti. Pasta şeytanı başlığı. M400 buz diyarı. Son seviye alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde çeviriyoruz. Ve son taktiğimiz Felaketler Efendisi seti. Buz ateş başlığı. Çorak topraklar kar 98 arkadaşlar. Bu şekilde çeviriyoruz. Açıyoruz. Benden istediğiniz başka videolar varsa söyleyin arkadaşlar. Bazen unutuyorum. Onun için kusura bakmayın. Bu videonun altına da yazın. Hatırlatın. Ona göre o videoları da yayınlayayım arkadaşlar müsait zamanda. Başka bir şeyler de olur. Arkadaşlar bu arada Instagram'a gelin mutlaka. Tam Acemi yazın. Profilin zaten sabit yorumunda olacak. Direkt oradan bakabilirsiniz açıklama ve sabit yorumuna. Orada da çıkan eşyaları yayınlıyorum. Mesela hani geçen arkadaş birinci taktikte buz diyarı çıkartmış. Mesela onu yayınlıyorum. Size referans olur. O şekilde hangi taktikte hangi eşyaları aldınız diye görebilirsiniz. Hatta çıkardığınız eşyaları da atarsanız sizi etiketleyip yayınlıyorum zaten. Bol şans diliyorum arkadaşlar. Bu arada şuraya şey geldi. Görmüşsünüzdür bunu.
Ben bir tane denedim. Bunu da bu şekilde deneyebilirsiniz. Şöyle basıyorsunuz arkadaşlar. Kapatıyorsunuz. Şuradan açıyorsunuz. Günün ilkini açmadan, eğer onlu açacaksanız bunu açmayın. Ben günün ilkini açmıştım. Şuradan onlu devam edin arkadaşlar. Bunun taktiği de o. Görüşmek üzere. Bol şans diliyorum. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram'a bekliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.